Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi ben sabah rutinimi size çektim. Siz şimdi onları izleyin. Bu arada sizi bugün tarihi bir yere götüreceğim ve size sesli bir anlatımla tarihi yerimizi anlatacağım. Videomuzu atlamadan izlerseniz çok çok mutlu oluruz. Şimdi siz sabah rutinimizi izleyin.
Emir Bayındır Köprüsü, Ahlat'ın Harabeşehir mahallesinde göle akan küçük bir dereyi doğu-batı doğrultusunda geçen tek gözlü küçük bir köprüdür.
Emir Bayındır Köprüsü Akkoyunlar dönemine ait bir köprüdür. Eski bir yapısı olmasına rağmen gayet günümüzde de kullanıma açık, kullanışlı, merdivenden oluşan bir yapıya sahiptir. Ve ahlat taşından yapılmıştır. Ahlat'ın kendisine ait olan taştan onarılmıştır. Köprünün altından geçen su insanlara, gelen ziyaretçilere güzel bir görüntü sunmaktadır. Zaten akan şelalenin suyu da insanlara gayet huzur veriyor. Emir Bayındır Köprüsü'nün Akkoyunlular zamanında yapıldığı biliniyor. Akkoyunlar zamanında 15. yüzyılın sonlarına doğru yapılmıştır. Yani Bitlis Ahlat'ta yapılan bu Emir Bayındır Köprüsü'nün kuzey cephesinde tek bir taş üzerine işlenmiş çarkıfelek motifi vardır. Fakat bu motifin dışında başka hiçbir süslemesi yoktur. Bitlis Ahlat'a gelip görebileceğiniz en güzel tarihi yerlerden biri olan Emir Bayındır Köprüsü, güzelliği, eşsiz doğası, her şeyi size sunmaktadır. Yani yürüyüş, doğa sporu, trekking, yani bu gibi sporları da yapabilirsiniz.
Emir Bayındır Köprüsü Türkiye'nin her yerinden, yani her yerinden gelen ziyaretçilere açık bir yapıdır. Gelen ziyaretçiler burada fotoğraflar çekilmekte, kendilerine güzel anılar bırakmaktadırlar. Köprünün yukarısında kalan mağara gibi olan evlerde hala yaşayan insanlar vardır. Ve buralarda yaşam hala devam etmektedir. Emir Bayındır Köprüsü'nün girişinde bulunan Harabeşehir Camii, gelen ziyaretçilere ibadetlerini yapma fırsatı sunmaktadır. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba diyorum. Size çayımla ve şu görmüş olduğunuz poşetlikle, daha doğrusu bu bizim artık poşetliğimiz değil, <laughs> ilaç kutumuz oldu diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti. Sizler de izlediniz neler yaptığımızı. İşte sabah kalk, önce perdeyi aç, evi havalandır, mutfağı toparla. Pardon, kahvaltı yap, ondan sonra mutfağı toparla. Ondan sonra işte evi süpür falan derken yani evde de birazcık artık yani yoruldum. Bir de tam kapanma gelmişti. Her gün kalk aynı işler, her gün kalk aynı işler derken sıkıldık. Dedik ki bugün bir yerlere gidelim. Nereye gidelim? Emir Bayındır Köprüsü'ne gittik arkadaşlar. Bitlis Ahlat'ın tarihi bir yeri olan Emir Bayındır Köprüsü'ne gittik ve orada sizlere çekim yaptım. Fakat sizlere orada anlatamadım. Sadece çekim yaptım. Çünkü bayağı bir ziyaretçi akınına uğramıştı. Bayağı bir kalabalıktı. Mikrofonumu da yanıma almayı unutmuşum. Bu yüzden hani sesim kamerada net çıkmaz diye ben de anlatımımı size sesli olarak yaptım arkadaşlar.
Umarım <laughs> bunu mazur görürsünüz. Sizlere güzel tarihi yerimiz olan Emir Bayındır, konuşamadım. Emir Bayındır Köprüsü'nü gezdirdim. İnşallah bunların devamı da gelecek. Tarihi yerlere sizi götüreceğiz. Yani pandemiden önce bu kadar oluyor. Hani zaten insanlar bayağı bir akın ettiler fakat hani biz mesafeli duracağız diye işte yani insan korona olsa bile bilmediği için hani biz de mesafeli duruyoruz ya varsa falan filan derken köprüye çıkıyorsun ve orada insanlar var, aşağı iniyorsun insanlar var. Biraz çekimde zor oldu. Daha sakin bir zamanda daha farklı yerlere sizleri götürerek sizleri gezdireceğiz. Yani bir nevi sanal tur yapmış olacaksınız. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece böyle vlogdan izlemek bence yetmez, yetmemeli. İnşallah bu pandemi biraz hafiflerse, daha doğrusu tamamen geçerse sizleri, bizleri yani izleyen takipçilerim, işte kim varsa, kim gelip görmek istiyorsa Bitlis Ahlat'a davet ediyoruz. Buyurun gelin. Hepinizi bekliyoruz. Gezip görmeniz gereken yerler. Ahlat zaten tarihi bir yer. Yani tavsiyelerimiz bayağı bir şiddetli bu yönde. Mutlaka gelip görün. Ben size videoda anlattım, videoda gösterdim. Daha güzel tarihi yerlerini de göstereceğim. Ama siz gelip böyle canlı canlı güzel güzel görseniz emin olun daha çok beğeneceksiniz Ahlat'ımızı. Gerçekten Ahlat çok güzel. Biz de bugün gezdik. Hani bize de iyi geldi. Açık hava, böyle yürüyüş falan da yaptık derken günümüz böyle geçti. Sabah kalk, ev rutini, ondan sonra <laughs> dışarı çıktık falan. Bugünümüz de böyle geçti. Evet arkadaşlar. Şimdi ben videoyu burada kapatayım. Çayımı da içemedim. Soğudu artık, yani değiştireyim bari <laughs> çayımı. Bizi buraya kadar izlediğiniz için, günümüze eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizim için çok önemli, çok değerli. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.